Ee, denkliği vardır abi, evet. Haber doğru. Üniversitemiz fakülte bölümümüzün denkliği vardır. YÖK tarafından belirlenen denklik süreci. Ve kız diyor ki üniversiteye falan gitmiyorsun ki diyor. AK Parti'nin çocukları böyle yapıyorlarmış. Babalar e, pasaportu yolluyorlar. Orada bir çete var. E, girdi çıktı yapıyorlar. E, gitmeden buradan şeyden e, bağlanıyorlar. Ne kadarmış onu sö- söyleyeyim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı ücretleri e, üç bin beş yüz euro. yüzde elli burslu için bin yedi yüz elli euro, euro, yüzde yirmi beş burslu için iki bin altı yüz elli euro. Oh! Üniversitesi kimin? Üniversite kiminmiş bakalım? Üsküp Eğitim ve Kültür Vakfı. Üsküp Profesör Onursal Başkanı kimmiş? <laughs> Onursal Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop. Buyurun. Abi haber doğru. Haber doğru. Büyük bomba. Yani büyük bak canlı yayında araştırdım. Önünüzde araştırdım. Şahitsiniz. Haber doğru. Meclis Başkanı'nın Üsküp'te üniversitesi var. Hukuk Fakültesi bölümünü bitirenler Türkiye'de hakimlik ve savcılık yapabiliyor. Kız diyor ki bana hangi yere atanacağım belli diyor ya. Atanacağı yer belli kızın. Asliye hukuka mı bakacak, bilmem neye mi bakacak. Dedim sen bu hızla Yargıtay Başkanı da olursun dedim. <laughs> Olursun valla. Adamını bulduktan sonra. Yani.